Nükleer enerji. Adını duyduğunda aklına ilk ne geliyor? Patlamalar mı, radyasyon mu, Çernobil, Fukushima? Belki de bilim kurgu filmleri. Kabul edelim, çoğumuz için nükleer enerji biraz korkutucu. Ama bir de şu gerçeği düşün. Bu videoyu izlemene izin veren elektriğin kaynağı şu an çalışmakta olan bir nükleer santral olabilir. Dünya çapında yüzlerce nükleer santral var ve her biri milyonlarca insanın evine ışık veriyor. Peki bu teknoloji gerçekten tehlikeli mi? Yoksa insanlığın geleceğini kurtarabilecek bir anahtar mı? İşin temeline inelim. Nükleer enerji, atom çekirdeğinin parçalanmasıyla elde ediliyor. Bu parçalanma sürecine fisyon deniyor. Uranyum gibi ağır elementler nötronlarla çarpıştığında ikiye bölünüyor ve bu sırada büyük bir enerji açığa çıkıyor. Açığa çıkan ısı suyu buhara dönüştürüyor. Buharsa türbinleri döndürerek elektrik üretiyor. Yani aslında atomları parçalayarak su kaynatıyoruz. Ama bu basit gibi görünen işlem devasa miktarda enerji sağlıyor. Şimdi şöyle düşün, bir çay kaşığı uranyum yaklaşık 1 ton kömürle eşdeğer enerji üretebiliyor. Üstelik karbon salımı neredeyse sıfır. Bu nedenle nükleer enerji küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle mücadelede çok önemli bir rol oynuyor. Bugün dünyadaki temiz enerjinin yaklaşık %10'u nükleer santrallerden sağlanıyor. Fransa'da bu oran %70'in üzerinde. Yani bazı ülkeler nükleeri ana enerji kaynağı olarak kabul etmiş durumda. Ancak bu güçlü kaynağın bir de karanlık yüzü var. 1986 yılında Ukrayna'daki Çernobil santrali kontrolden çıktı, bir patlama oldu, reaktör havaya uçtu. Radyasyon kilometrelerce alana yayıldı, bölgedeki insanlar evlerini terk etti, binlerce kişi hastalandı, onlarca yıl sürecek bir çevre felaketi başladı. 2011 yılında Japonya'da yaşanan Fukushima faciası bir başka örnek. Deprem ve tsunami nedeniyle soğutma sistemleri çalışmadı, reaktör eridi. Radyoaktif sular okyanusa karıştı, bölge hala etkilerini taşıyor. Peki hiç mi çözüm yok? Aslında var, teknoloji gelişiyor. Yeni nesil nükleer reaktörler, yani küçük modüler reaktörler daha güvenli. Kompakt tasarımları sayesinde kontrol dışı kalma riskleri çok daha düşük. Bazı sistemler kendi kendini kapatma özelliğine sahip. Yani geçmişteki felaketlerin aynısını yaşama olasılığımız artık çok daha düşük. Ama hala kesin değil. Şimdi asıl heyecan verici noktaya gelelim. Füzyon enerjisi. Güneşin enerjisi nasıl oluşuyor biliyor musun? İki hafif atom, örneğin hidrojen, birleşiyor ve daha ağır bir elemente dönüşüyor. Bu sırada ortaya devasa enerji çıkıyor. İşte bu sürece füzyon deniyor. Yani atomları parçalamak yerine birleştiriyoruz. Ve sonuç atık yok, radyasyon yok. Yakıt olarak sadece deniz suyundan çıkarılabilen maddeler yeterli. Bugün füzyon hala test aşamasında ama ITER gibi dev projelerle bilim insanları bu enerjiyi ticari hale getirmeye çok yakın. Dünya ülkeleri ise bu konuda ikiye bölünmüş durumda.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım. Destek için kanalıma abone olur musun?